Merhabalar. Bugün A otuz eskiyen kılıfı yenilemeyi göstereceğim ama direkt peluşlu kılıfı. Bir tane Note iki kılıfı var peluşlu. Ee, bunlara henüz üretilmediği için bunu buna geçireceğim. Uygulamasını göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde sizin elinizde bunun için altı Plus, yedi Plus gibi cihazlara da alırsanız direkt uygulayabilirsiniz. Elimde Note iki vardı. Bu şekilde söküyoruz. Şeridini de ayrı söktüm, ön şeridini. Şimdi arkasındaki kamera koruyucu kamerasını sökeceğim. Takısını. Bu takıyı da ayırdık. Bu şekilde ürünü. Burada pop soket vardı. Maket bıçağıyla çıkarttım. Bu şekilde hemen şöyle ürünümüzü önce bir ölçüyoruz. Parmak okuyucusunu kullan.
Dışından söktüğüm şeridi bu şekilde kenarına yapıştırdım. Bu kısmı açık kaldı. Bir parçaya daha ihtiyacım vardı. Şimdi o parçayı da birlikte yapalım ve dış katmanını tamamen görünmez hale getireceğim. Bu kirli yerlerini.
Kolay gelsin.
Bu şekilde kalan yeri de şuraya kadar yaptım ve bitirdim. Bu şekilde önü bitti arkadaşlar. Şimdi şu kamera kısmını, kenarlarını şu şekilde çevireceğim yapıştırarak mı ki kameramı tüylerden engellemesini sağlayacağım. Bu şekilde her yerine dolayacağım. Kılıfımızın bu şekilde kamera bölümünü de kapattık. Kesinlikle engellemiyor. Bu şekilde kenarlarını tamamen kapattık. Kılıfımız hazır. Eski oldu. Belli olmuyor arkadaşlar. Telefon takınca da belli olmayacak. İpini de istediğiniz zaman çıkartıp yenisini yenilediğimizde kılıf tamamen yenilendi. Hiç eski gibi görünmüyor arkadaşlar. Güle güle kullanın. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olursanız beni desteklediğinizi anlarım. Yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler.